Ben Ahmet Yıldız, Gerçek Edebiyat T V'den. Bugün yine bir destanımızdan, çok büyük bir destanımızdan parçalar okuyacağız. Daha önce bilenler bilir, e, Homeros'un İlyada'sından parçalar okumuştuk. Bizim bu destan okumalarımız Anadolu kültürünün içerisine e, sondaj yapmak, gençlerimize videodan edebiyat sevgisi e, aşılayabileceğimiz insanlara ulaşmaya çalışmak, onlara bir bukle de olsa tırnak içerisinde e, edebiyatımızın zenginliklerinden e, küçük bir e, e, tad vermek e, ve e, onlara tanıtmaya çalışmak, ilgi çekmek e, istiyoruz. E, bugün okuyacağımız Nazım Hikmet'in, vatan şairimizin, bugün onun ölüm yıl dönümü biliyorsunuz, e, vatan şairimizin e, en önemli destanlarından biri Kurtuluş Savaşı destanından üçüncü bapta hikayeyi Arhaveli İsmail'den parça okuyacağız. E, biliyorsunuz Şaban Reis'in tabi düşman torpidosu çıkar. E, batırılacaklarını anlarlar. İsmail bir mitralyözü, e, emaneti, daha doğrusu Şaban Reis emaneti bana ver ben götüreyim diyerek bir takaya, küçük bir kayenin içerisine koyar ve kendisi ıssız gece ıssız denizin ortasına açılır ve gerçekten de Şaban Reis'in gemisi batar. İşte o meşhur hani Zülfü Livaneli'nin de e, okumuş olduğu o meşhur, meşhur unutulmaz dizelerin olduğu şiir bu Arhaveli İsmail'in hikayesini anlatan bölümdür destan. E, burada tabii ben de Artvinliyim. Arhaveli hemşerimize, özellikle belediye başkanına ve kaymakama buradan bildirmek istiyorum. Bu konuda bir yazı da yazmak istiyorum. E, tam Arhavi'den Artvin'e geçerken Opa'ya, orada büyük bir kavşak var. Arhavi'ye dönülecek o kavşağa lütfen Arhaveli İsmail'in bir heykelini diksinler. Böyle bir şey, dünyanın en büyük şairinin söz etmiş olduğu bir insan, hemşerimiz, böyle bir kahraman, yani Arhavi'nin çıkarmış olduğu bir kahraman başka nasıl ölümsüzleşebilir Arhavi acaba? Dünyada değil, Türkiye'den nice ilçemiz keşke bizim adımızdan böyle söz edilmiş olsa diyor. Yani Arhavililerin bunu takdirle, e, e, anlayışla karşılayacaklarını ve takdir edeceklerini düşünüyorum. Evet. Dümende ve başaltlarında insanlar vardı ki, bunlar uzun eğri burunlu ve konuşmayı şehvetle seven insanlardı ki, sarı lacivert hamsilerin ve mısır ekmeğinin zaferi için hiç kimseden hiçbir şey beklemeksizin bir şarkı söyler gibi ölebilirdiler. Allah büyük ama kayık küçük demiş Yahudi. İsmail lodoslamadan bir sağanak yedi, bir sağanak daha, peşinden üç kardeşler. Ve denizi bıçak atmak kadar iyi bilmeseydi eğer alabora olacaktı. Rüzgar tam kerte yıldıza dönüyor, ta karşıda bir kırmızı damla ışık görünüyor. Sivastopol'a giden bir geminin sancak feneri.
Elleri kanayarak İsmail çekiyor kürekleri. İsmail rahattır kavgadan ve emanetinden başka her şeyin haricinde. İsmail unsurunun içinde. Emanet bir ağır makinalı tüfektir. Ve İsmail'in gözü tutmazsa liman reislerini ta Ankara'ya kadar gidip onu kendi eliyle teslim edecektir. Rüzgar bocalıyor. Belki karayel gösterecek. En azından on beş mil uzaktır en yakın sahil. Fakat İsmail ellerine güvenir. O ellere ekmeği, küreklerin sapını, dümenin yekesini ve kemer altında fotikanın memesini aynı emniyetle tutarlar. Rüzgar karayel göstermedi. Yüz kerte birden atlayıp rüzgar bir anda bütün ipleri bıçakla kesilmiş gibi düştü. İsmail bunu beklemiyordu. Dalgalar bir müddet daha yuvarlandılar teknenin altında. Sonra deniz dümdüz ve simsiyah durdu. İsmail şaşırıp bıraktı kürekleri. Ne korkunçtur düşmek kavganın haricine. Bir ürperme geldi İsmail'in içine ve bir balık gibi ürkerek bir sandal, bir çift yürek ve durgun, ölü bir deniz şeklinde gördü yalnızlığı. Ve birdenbire öyle kahrolup duydu ki insansızlığı, elleri yıldılar, yüklendiler küreklere. Kürekler kırlıdırlar. Sular tekneyi açığa sürüklüyor. Artık hiçbir şey mümkün değil. Kaldı ölü denizin ortasında. Kanayan elleri ve emanetiyle İsmail İlk önce küfretti. Sonra güldü. Sonra ilham okumak geldi içinden. Eğilip okşadı mübarek emaneti. Sonra, sonra malum olmadı insanlara Arhaveli İsmail'in akıbeti. Evet, gerçekten oldukça dokunaklı bir bölüm Nazım Hikmet'in Kurtuluş Savaşı destanından dönüp dönüp nutukla beraber okumamız gereken bir destan. Zaten Nazım Hikmet de büyük oranda bin dokuz yüz otuz sekiz baskısı nutuktan yararlanarak bunları yazdığını söylüyor. Evet, büyük ozanımızı böyle anmış olduk ölüm yıl dönümünde. Ee, değerli izleyiciler, Gerçek Edebiyat'ın YouTube kanalımız daha yeni. Eğer kanalımızı abone olursanız hem çoğalmış oluruz hem bundan sonra daha sık okumalarımızdan sizin de haberiniz olur. İlginç görüntüler, videolar e, Gerçek Edebiyat YouTube'unda e, sizlere sunmuş olacağız.